Bir mat bir geopratik serisinin 3. videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Size bir üslü sayılardan bir de ikizkenar üçgenden pratik bir yol göstereceğim. İlk yorumumuza gelelim. Şimdi 4 üzeri x 27 vermiş, 8 üzeri y 81 vermiş. X artı y bölü x eksi y oranını istiyor. Zaten üslü sayıda olmazsa olmaz temeli cinsinden yazmayı bilmemiz gerekiyor. Bunu 2 üzeri 2x, bunu da 3 üzeri 3 şeklinde yazacağız. Bunu 2 üzeri 3y, bunu 3 üzeri 4 şeklinde yazacağız. Şimdi pratiğimiz ne? Pratiğimiz şu. A üzeri x eşittir b üzeri m diye bir şey bulduk diyelim ki. Bir de a üzeri y eşittir b üzeri n diye bir şey bulduk. Yani özetle sol taraftaki tabanlar aynı, sağ taraftaki tabanlar aynı gördüğünüz gibi. Bunu görürseniz hiç düşünmeden şunu yapabilirsiniz. X'in y'ye oranı, m'nin n'ye oranı. Bakın kuralım bu. Her şeyi söz verdiğimiz gibi kanıtıyla ispatıyla yapacağız dediğimiz için gelin bunu da ispatlayalım. İsteyen bunu geçsin, ben görmek istemiyorum diyen. Şimdi size burada da çok önemli bir şey söyleyeceğim ama bu da çok soruyu çok kolaylaştıracak bir pratik yol. Unutmayın şu an göstereceğim ispatı yaparken. Şimdi ben sağ tarafları eşit kılsam, sol tarafları birbirine eşitleyebilirim o zaman. Sağ taraflarda B üzeri Manisa ve Nazilli yazıyor. Ben bu ikisini de B yapmak istiyorum. B üzeri 1 yapmak istiyorum. Bunun en kolay yolu, her iki tarafın şunun kuvvetini alalım falan filan diye girmenize gerek yok. Temel bir teorem var. Tamam. Temel teorem şu. Eşitliğin iki tarafında aynı şeyi yaptığım müddetçe eşitlik bozulmaz. Ben burayı 1 yapmak için bunu M'ye bölüyorum. Bunu M'ye bölüyorsam aynı şeyi yapmak adına bunu da M'ye bölüyorum. Bunu B üzeri 1 yapmak için Nazilli'ye bölersem bunu da Nazilli'ye bölüyorum. Sağ taraflar şimdi B yaptı. O zaman sol tarafları birbirine eşitleyebilirim. Buradan tabanlar aynıysa üstler birbirine eşit. Ne yapıyorduk biz oran orantıda? Şuradakiler yer değiştirebiliyordu. Bunları yer değiştirirsem x bölü y eşit m bölü n kuralını elde ederiz. Şimdi soruya geri dönelim. Soruda uygulayalım bunu. 2x'in burada bakın tabanlar aynı, tabanlar aynı. Yani bu kuralı uygulayabilirim. 2x'in 3y'ye oranı, 3'ün 4'e oranı. İçler dışlar çarpımı 8x 9y'ye eşit. Bu ne demek oluyor? X 9'un katı, y de 8'in katı diyebilirim. Götürüp yerine yazmak kalıyor. 9 kat artı 8 kat x artı y demiş. 9 kat eksi 8 kat x eksi y demiş. 17 kat bölü kattan yanıtı 17 olarak buluyorum. Üst sayılarda bu pratiği kullan. Geldik şimdi başka bir şeye. Şimdi soruları aldım aşağıda ama ben bunu bir anlatmak istiyorum size. İkizkenar üçgende hep şey derler. Dikinin. Tepeden dikinin uzunluk sorusu var dikinin. Tamam, inelim.
Böyle bir ikizkenar üçgen olsun. 12, 12. İşte burası 3. Burası da 7 olsun. Ne yapıyoruz biz? Şunu bulmak için. Buradan dikiniyoruz. İşte onu iki eşit parçaya böyle 5 buraya, 5 buraya, 2 buraya. Şurada bir Pisagor yapıyoruz. Bir de burada Pisagor yapıp x'e ulaşıyoruz. Tamam, çok güzel. Ama işler sarpa sararsa ne olacak? Sarpa sarmak ne demek? Mesela burası 3'e 7 olmasın da en basitinden bir sarpa sarma göstereyim. 3'e kaç olsun burası? 18 olsun. Şimdi ben buradan buraya dikindiğim zaman toplam 21 yaptı. Burası 21 bölü 2 oldu. Burası da 21 bölü 2 olacak. 20 bölü 2'den 3 çıktı. 15 bölü 2 olacak. Şuradaki saçma sayılarla bir Pisagor yapıp oradan bulduğumu da buradaki saçma sayılarla bir Pisagor yapıp sonuca ulaşacağım. O yüzden bunu yapmayın diye <clears throat> size önce nereden geldiğini göstermek adına Stewart teoremini göstermek istiyorum. Stewart teoremi nedir? Müfredat dışıdır. Geometri müfredat dışı nedir? Ben hayatım boyunca anlamadım, anlamayacağım da. Şimdi şöyle bir teorem. Biraz karma bir teorem. Ama buradan çıktığı için kural, her şeyi nedeniyle göstereceğimizi söz verdiğim için kuralı vereceğim. Sonra dikdörtgen içine aldığım şeyi tutun aklınızda yeter. Burası B, burası C, burası M, burası da N olsun. Stewart teoremi şöyle bir şey. X kare eşittir B kare çarpı M artı C kare çarpı N bölü M artı N eksi M çarpı N. Karışık bir teorem. Şimdi gelelim Stewart'ın özel haline. Buna Stewart özel hali diyelim. İkizkenar üçgene uygulanması diyelim. Stewart'ın özel hali şöyle. Bu ABC üçgeni olsun. İkizkenar üçgeni olsun. Burası B, burası da B olsun. Bu M, bu N olsun. Bu da X olsun. Ya da şunlara A diyelim hadi. A, A olsun. Yukarıdan bağımsız. Uygulayalım şimdi. X kare eşittir A kare çarpı M artı A kare çarpı N bölü M artı N eksi M çarpı N. A kare parantezini alırsam yukarıyı M artı N bölü M artı N ile gördüğünüz gibi M artı N'ler gidecek. O zaman elime şöyle bir şey kalıyor. X kare eşittir yandaki iki kenarın çarpımı A kare, yani A çarpı A eksi o x'in böldüğü parçaların çarpımı. Evet, bunu ikizkenar üçgende ve hatta her eşkenar üçgen bir ikizkenar üçgen olduğu için aynı zamanda kolaylıkla hiç düşünmeden kullanabilirsiniz. Buradaki x'i soruyorsa x kare eşittir 8 çarpı 8 eksi 2 çarpı 6'dan 64 eksi 12'den 52'den x 2 kök 13 gelir. Sonuca kolaylıkla ulaşırsınız. Şimdi işleri sarpa sarması diyorum. Dikinmek çok. Ne zaman dikineceğinizi de söyleyeyim. O da kalsın aklınızda. En dıştaki üçgen ikizkenar üçgense, bakın en büyük üçgen ikizkenar üçgen. Bunu kullanın.
Ama en dıştaki üçgen ikizkenar üçgen değilse, içeride bir yerdeyse ikizkenar üçgen, şuradaysa yani, o zaman dikinin. Doğru cümle budur arkadaşlar. Şimdi gelelim cebirsel yayınları geometri, TYT AYT Geometri Soru Bankası'nda kazanım testlerinde bulunan iki tane soruya. Şimdi 9 12 vermiş, 12 12 vermiş. Buraya 15 yakalıyorum. Şimdi bana neyi soruyor? BD'yi soruyor, A'yı soruyor. Şimdi öbür yolla düşünelim. Ne yapacağım? Buradan dikineceğim. Dikindiğim zaman Öklit söz konusu. Ama kötü bir Öklit. Şu h'ı bulmak da zordur. Ama Öklit'in alan formülü var. Alandan gelen formülü. Onu bilen işte 9 çarpı 12 bölü 15, o da 36 bölü 5 geliyor. Ama 36 bölü 5'te uğraşmak da ölüm. Şuradaki Pisagor'la kim uğraşacak? O yüzden bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakalım en dıştaki üçgen ikizkenar mı? Evet. O yüzden 9'un karesi eşittir 12 çarpı 12 eksi a çarpı 15. Buradan 15a eşittir 144 eksi 81'den. Ne geliyor? 44'e 19 ekleyeceğiz. 63 mü? Her iki tarafı 15'e bölersem 63 bölü 15. Sadeleştirirsem de 21 bölü 5 olarak yanıtı bulurum. Daha sarpa saran bir soruya bakalım. 5. AB eşit AC vermiş. En dıştaki üçgen ikizkenar. Dikkatli bakın. Önemli olan o dedik. Vermiş falan filan. Neyi soruyor? Adana Denizli. Adana Denizli'ye x diyelim. Buna da y diyelim. Çünkü iki tane var öyle doğru parçası. Bize x'i soruyor. Şimdi ben şu köşeye bir not alayım. X kare artı y kare 64. Bu dursun. Bu Pisagor var. Ne yapacağım? Şimdi en dıştaki üçgen ikizkenar. Şuna AA diyelim. Tamam. Şu x'in karesi yandaki kenarların çarpımı yani a kare eksi indiği parçalar kaç? 3'e 9. 3 çarpı 9. Tamam, silelim bunu. Burada bir tane daha var. O da y. Y kare de eşittir. Gene yan kenarlar a çarpı a'dan a kare eksi indiği parçalar 1 çarpı 8 11. Şimdi benim elimde ne var? X kare artı y kare 64 var. Ben x'i bulacağım, unutmayın. Ne yapayım? Şu 1 çarpı 11 bu 39 değil 27 olacak. Unutmayın 3 çarpı 9'u. Taraf tarafa çıkarayım. X kare eksi y kare. Niye taraf tarafa çıkarıyorum? A'dan bana ne? A'dan kurtulayım diye. Eksi 27 eksi 11'den ne geldi? Eksi 16 mı? Yazdım buraya. Eksi 16'yı. Bunu da gelelim. Bir zahmet taraf tarafa toplayıp şuraya artı yazdık eksi deyip onu düzeltelim.
X kare eksi y kareyi bulduk çünkü. Taraf tarafa toplarsam gördüğünüz gibi 2x kareyi 48 buluyorum. X kareyi 24 buluyorum. X'i de 2 kök 6 buluyorum. Bu soruda dik inmek falan bizi perişan ederdi. Stewart özel hali. Bu kural, şu kural, bakın arkadaşlar şu şekle göre bu kural her eşkenar ve ikizkenar üçgende uygulanabilir. Ve ne zaman uygulanacağı da söylüyorum. Ne zaman dik inmeyeni de söylüyorum. En dıştaki üçgen ikizkenarsa en kötü ihtimalle uygulayın, arkanıza bakmayın. Görüşmek üzere.